Parmabet YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Kaboom Hal bin Win. Oyunda sembol yerleştirmelerinin herhangi bir kombinasyonu kazançla sonuçlanabilir. Ödemeler eşleşen sembollerin sayısına göre belirlenir. Her döndürmeden sonra hesaplanan son ödeme için farklı sembol kombinasyonları birlikte eklenir. Takla özelliği şöyle. Kaboom Hal bin Win'de kazanan bir sembol seti belirdiğinde bunlar kaybolur ve daha sonra boş olanları doldurmak için yukarıdan gelen yeni sembollerle değiştirilir. Bu süreç başka kazanan kombinasyon görünmeyene kadar devam eder. Tumbles tarafından elde edilen tüm kazançlar her dönüşte toplanır. Meydana gelebilecek takla sayısında herhangi bir sınırlama yoktur. Minimum bahis iki buçuk lira ve maksimum bahis üç bin liradır. beş x şans özelliğinin uygulanması durumunda maksimum bahis altı bin liraya kadar yükselebilir. İstediğiniz bahis miktarını seçmek için artı veya eksi düğmelerini kullanabilirsiniz. Bahis etiketi mevcut bahisi gösterirken balans etiketi oyuncunun mevcut hesap bakiyesini gösterir. Oyunu başlatmak için başlat düğmesine basmalısınız. Tüm kazançlar mevcut bahisle çarpılır ve toplam kazanç her spinden sonra oyuncunun bakiyesine eklenir. beş x şans özelliği şöyle. Bir oyuncu mevcut toplam bahsi ikiye katlayarak bedava döndürme kazanma şansını beş kat arttırabilir. Bu özellik beş x şans menüsünde başlat butonuna basılarak aktif hale getirilebilir. Aynı menüde stop butonuna basılarak devre dışı bırakılabilir. Özellik aktif hale geldiğinde bonus oyunu satın alınamaz. Bir oyuncu ondan bine kadar istenen sayıda döndürmeyi seçebileceği otomatik oynatma modu açabilir. Döndürmeleri hızlandırmak için otomatik oynat menüsünden hızlı döndürme seçilebilir. Otomatik oynatma modu otomatik oynat düğmesine tekrar basılarak herhangi bir zamanda kapatılabilir. Bonus oyunu ekranda dört veya daha fazla scatter sembolü göründüğünde tetiklenir. Bonus oyunu sırasında on beş ücretsiz döndürme belirir ve beliren her üç veya daha fazla scatter sembolü için ilave beş döndürme verilir. Bonus oyunu sırasında çarpan sembolü özel biriktirme özelliği kazanır. Çarpan sembolü her belirdiğinde ve kazançla sonuçlandığında değeri toplam çarpana eklenir. Bu çarpan daha sonra bonus oyunu sırasında tüm sonraki kazançlara uygulanır. Bonus oyunları farklıdır ve olağanüstü makaralarla oynanır. Bonus oyunu mevcut bahsin yüz x katı ödenerek de satın alınabilir. Bonus oyunu sırasında elde edilen tüm kazançlar oyuncunun bakiyesine eklenir. Çarpan sembolü değeri iki x ile bin x arasında değiştirilebilir ve hem ana oyunda hem de bonus oyununda bulunabilir. Takla özelliği çarpan sembolü için geçerli değildir. Taklalardan elde edilen kazançlar her takla sırasında ekranda bulunan çarpan sembollerinin toplamı ile çarpılır. Tüm semboller ve çarpanlar rastgele sayı üreticisi tarafından oluşturulur. Maksimum toplam kazanç iki nokta sekiz milyon liradır. Oyundaki maksimum kazanç yirmi x'tir. Oyundaki herhangi bir teknik arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek Parmabet YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.